Bugün sizlere çok güzel bir tane cam güzeli çiçek dikeceğiz. Çok güzel, içeride yetişebilir, yazın dışarıda kalabilir. Şimdi benim bahçem müsait olduğu için bahçemde yapraklar gübre yapıyor arkadaşlar kuruduğu zaman. Ben kendi bahçemden aldım gübremi. Doğal gübre. Kaseme koyuyorum. Altına delikler mutlaka olacak. Şu şekilde. Yarıya kadar koyduk. Taşlarını alıyoruz. Şöyle biraz fazlalıklarını. Tam ortaya şöyle küçük cam güzelimizi. Ben bunu suda beklettim arkadaşlar. Siz de o şekilde yapmanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Az bir su vereceğiz. Her gün günlük sulamanız gerekiyor. Teşekkürler. Arkadaşlar cam güzelimiz açtı. Şu şekilde bir rengi olacak. Buralardan gelecek arkadaşlar. Bir tane de burada var. O da gelecek. Bu büyüyecek arkadaşlar bu şekilde. Güneşi ve sıcağı çok sever ama aşırı bir sıcak değil. Normal bir sıcaklık olacak. Doğal güneşi çok seviyor ve soğuklardan korumanız gerekiyor. Teşekkürler.